Merhaba arkadaşlar, hepiniz tekrar hoş geldiniz. Bugün bir hesap yorum daha yapacağız. 15 tane hesabımız var. Hesaplarımız bu şekilde. Şöyle hızlıca bakalım. Ondan sonra ne güzel bir isimmiş ya. Know THY Self. Enteresan bir şey. Neyse, başlayalım. Blood Moon 45 994.600 kalk hesabı, 590 karakteri, taht kırıcı olmuş, 11.256 konuşamadım. 11.256 gibi güzel bir prestiji var. 31 milyonluk bir ittifakta Doktor Doom 2 tane R3 6 yıldız kopyalı ve R5 Gümüş Sörfçü ve 6 yıldız R3 Omega. Bakalım kaç kopya yapmış. 64 Omega'yı yapmış. Doktor Doom bakalım kaç kopya. 78 kopyada Doktor Doom. Şöyle bakalım. 18.285 karşılıklı dövüşü, 30.400 macera dövüşü var. 59 PvP, 27 de ittifak savaşı en değerli oyuncusu olmuş. 1 milyonluk bir hesap. Birazcık karşılıklı dövüşü az kalmış. Cehennemi turlamış. 5 yıllık bir hesabı var. Şöyle bakıyoruz. Taht kırıcısının olmuş ama altın saniye henüz fullememiş. Vallahi güzel bir hesap. Eline emeğine sağlık. Birazcık karşılıklı dövüşe az zaman ayırmış. Onun dışında gayet güzel. Karakterleri de çok güzel. Hesabı da çok güzel. Eline emeğine sağlık. Profilde de Doktor Doom çok güzel durmuş. Profil resminde de 10 numara 5 yıldız. Eline emeğine sağlık. Bu kardeşimizin de hesabını daha önce birçok kez yorumlamıştık. Güzel geliştirmiş hesabını. Başarılarının devamını diliyoruz. BRK 53. Nedense ilk uyanış aklımda intiba Berk oldu ama belki de Burak'tır. Her şey olabilir. 197 karakter, 167K hesap, 4959 prestiji var. Clairvoyant'ı var 5 yıldız. R4 3 tane de 4 yıldızı var. 150K hesap fena değil. 4 yıldızları da güzel. 2700 karşılıklı dövüş yapmış. 7500'e yakın macera dövüşü var. 28 PvP yapmış. 12 milyonluk bir ittifakta. İttifak da fena değil. 157K'ya göre.
Koleksiyoncunun parçası olmayan, bu da güzel. 150K hesap için koleksiyoncu parçası olmayan olmak gayet bence makul bir rütbe. Vallahi güzel, 150K'ya göre çok çok güzel. Eline emeğine sağlık. Birazcık da 5 yıldızlar bulur, onları R3 falan atabilirsen R4. Çok çok daha güzel olur. Gayet güzel. Eline emeğine sağlık diyorum. Çılgın oyuncu 358K'lık hesabıyla bakalım neler var neler. 369 karakter, 8557 prestij, 6 yıldız Immortal bulmuş. Ölümsüz Hulk. R2 de atmış. Domuzcuku var. Ondan sonra Domino'su var. Kopyalı R5. Eagle var. 200 kopya yapmış. Ondan sonracıma şöyle aşağılara doğru gidiyoruz. 14.389 karşılıklı dövüşü, 16.867 macera dövüşü var. 29 PvP, 37 ittifak savaşı en değerli oyuncu. Tek tabanca ittifakında şövalyesi var. Hala gayet güzel. Taht kırıcı için milyon milyon yıl zaman lazım diyebiliriz. Daha hesabı çok yeni. Gayet güzel. Senin de eline emeğine sağlık çılgın oyuncu diyoruz ve devam ediyoruz. Edemiyoruz. İnşallah gelecek bugün, bekliyoruz. Hadi bakalım. Demir Yürek 61. Haydi bakalım. 421K hesabıyla Demir Yumruk 61 ve Halil 450 aynı ittifaktalarmış bu arada. 362 karakter, 421K hesap, 7727 prestij, 6 yıldız R2 Corvus varsa bu profilde başka karakterin adını bile anmam. 8334 karşılıklı dövüş, 12834 macera dövüşü, 67 PvP, bir seferde ittifak savaşı en değerli oyuncusu olmuş. Şövalyesi var. Taht kırıcı artık bu 6 yıldız R2 Corvus'unla taht kırıcıyı zorlarsın inşallah. 4 Temmuz'a kredi biriktirirsen belki şövalyeye de S5 parçaları bir umut verebilirler diye hayal ediyoruz artık. Bakalım. Düşük bir ihtimalde olsa. Halil 450, 264 karakter, 269K hesap, 7135 prestij, 6 yıldız R1 CGR ve Havok var. 565 G99 ile Alaba'dan da yanında bulunuyor. 23 kez PvP yapmış. 2 sefer İttifak Savaşı en değerli oyuncusu var. 5365 karşılıklı dövüş, 7563 macera dövüşü. Yani 269K'ya göre fena değil ama artık karşılıklı dövüşünü arttırmalısın diye düşünüyorum. Başlıklarına bakmadığımızı fark ettim. Şöyle hemen başlıklara da bakalım. Bakmadık. Hakikaten bakmadık. Evet. Şövalye, şövalye, şövalye. Acilen sana şövalye lazım Halil. Ne yap yap. O şövalyeyi Temmuz'dan önce kas. Birazcık da kredi yaptın mı? Değme keyfine. Inception. Bakalım. 1.591.000.
6 yıldız bir karakter göremiyoruz henüz. Profilde 10.660 prestij, 1591 hesap, 660 karakter. İttifak çok düşük. Doktor Doom'u, Neymar değil, Namor. Neymar beni andı yine. Marvel Movies var. Bir de Warlock'u var. 96.000 gibi muazzam bir karşılıklı dövüş sayısı var. 57.000 macera dövüşü. 171 PvP yapmış. Güzel seri yapmış. 70 defada İttifak Savaşı en değerli oyuncusu olmuş. Çok çok güzel. Paraya kıyan kardeşlerimizden cebinde akrep besleme alışkanlığı yok belli ki. Taht kırıcısı var. Taht kırıcısı var. Tahtları yıkanı yok. Cehennemde daha turlanmamış. Eline emeğine sağlık. Hesap güzel. Artık cehennemle 6. sahneyi de fuller misin? Fulluyor musun? Turluyor musun? Onu da sen biliyorsun. Diyoruz ve devam ediyoruz. John Wick 1.240.000'lik hesabıyla 644 karakteri var. 33 milyonluk Lordlar Divanı'ndaymış bu Lord kardeşimiz. 3, 4, 5, 15, 155 hepsi profildeki karakterlerin. 3.45 kopyalı ve 6 yıldızmış. Bir anda iki tanesi zannettim. Sonra 3, sonra 4 olduğunu fark ettim. Vallahi hepsi de birbirinden güzel karakterler. Terrax da fena değil. Özellikle savunmada gayet insanı veremeyebiliyor. Doktor Doom, Mojo ve Taş Adam zaten herhalde herkesin isteyeceği tarzda 6 yıldızlar. Hele de kopyalar E3 olursa 644 karakter ve 11.865 prestij de oldukça güzel. Şöyle bakıyoruz. 29.530 karşılıklı dövüşü var. 52.000 macera dövüşü var. 142 PvP, 64 İttifak Savaşı en değerli oyuncusu. Yani hesaba göre karşılıklı dövüş çok bence yeterli değil. Daha olmalı sanki. 30.000 karşılıklı dövüş biraz az olmuş. John Wick ama yine de eline emeğine sağlık. Uçurum geriye dönüp bakmış. Taht kırıcı, tahtları yıkan 6. sahne fullenmiş. Vallahi hesap ateş ediyor. Eline koluna sağlık kardeşim senin de. Ve yılların eskitemediği Kafkef bir zamanlar milyonluk hesabında oyunun altın üstüne getiren benim eski dostum yeni küçük minnak bir hesap açmış ve 5 yıldızları yapıştırmış. Taş Adam, Giving Pool, ondan sonracıma Hulk Ragnarok ve bir tane de Şifayen Diablos var, 4 yıldız. Karşılıklı dövüş henüz fazla oynamamışsın. 629 macera dövüşü. Bu kadar az oynayıp bu karakterleri iyi çıkartmışsın yalnız Kafkas'ın, helal olsun sana. 97 karakter, 46K hesap. 10 numara 5 yıldız. Belli ki canı sıkıldıkça arada oyuna girip ödülleri kapmışsın. Senin hesabını yakından takip etmemiz lazım.
Devam ediyoruz. Kamarlex. Bakalım Kamarlex'e 863K hesabı taht kırıcı olmuş. Helal olsun. 10.354 prestij, 569 karakter. 6 yıldız R3 kopyasız Warlock. Helal olsun. 10 numara 5 yıldız. İttifakı da zaten <laughs> 10 numaraymış. R5 Doktor Doom, Namor ve Kaptan Amerika'dan oluşan bir profil. 7400 karşılıklı dövüşü var. 860K hesaba göre oldukça düşük. 21.000 macera dövüşü var. Bence bu da biraz düşük kalmış. 106 PvP'si, 22 ittifak savaşı en değerli oyuncusu var. Bir de şimdi uçurum geriye dönüp baktı çıkarsa kalpten giderim diyecektim. Allah'tan çıkmadı. Yani helal olsun. 800K hesabı küsür. Taht kırıcı yapmak büyük mesele. Bir şey yaptık ama ne yaptık ben de bilmiyorum. Heh, tamam. Köpekler coştu bu arada. Mahalle yıkılıyor adeta. Kayra mı? Keita. Ne kayrası ya? Gözler iyice gitti vallahi arkadaşlar. Kör olacağız yakında. Keita. Keita Keita 305 karakter, 271K hesap, 5717 prestij. Maşallah be kardeşim. Nereden buldun bu kadar 6 yıldız? Sana helal olsun diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Yok, vazgeçtim diyorum. 6 yıldız kıyamet maşallah. Nova da var. Clairvoyant, Alev Adam. Vallahi abi şifreyi yolluyorum şimdi birazdan mesajda. Benim kristalleri de bir zahmet açarsın. 2700 karşılık dövüş. Ya bunları boş ver ya. Karşılık dövüş falan sana lazım değil. Abi kıyamet bulmuşsun 6 yıldız ya. Vallahi süper. Başlığına bakalım. Abi şövalye, taht kırıcı, taht yıkıcı, taht yapıcı, her şey olursun sen artık. Kıyamet yeter sana tek başına. Vallahi yanında alev adam da var. Bir de yanına kıyamet diyorum. O kadar içime işledi. Clairvoyant var. Süper ötesi süper. Allah helal olsun. 10 numara 5 yıldız. Diyecek bir şey bulamıyorum. Knov THY Self. Nasıl okunuyor bilmiyorum ama işte böyle okudum gitti. 1.370.000 kahraman derecesi, 652 kahraman sayısı oldukça güzel. 10.659 prestiji var. 5 yıldız R5 gümüş sörfçü, Doktor Doom, Sunspot ve Egan'ı var. Kırmızı Şimşekler İttifakı'nda. İttifakı birazcık düşük. 19 milyon ittifak birazcık düşük kalmış. Gümüş 1 diyor, eğer doğruysa çok çok kötü. 62.000 karşılıklı dövüş, 51.000 macera dövüşü, 164 PvP, 53 ittifak savaşı en değerli oyuncusu var. Rakamları çok güzel ama ittifak biraz düşük. Bakıyoruz, taht kırıcı henüz gelmemiş. Umarım ve dilerim tez zamanda gelir. Hesap çok çok güzel. İsim de çok güzel. Yani okunuşu, harf, karakter şekli de güzel olmuş. Gayet güzel. Eline emeğine sağlık. Recep Türkmen. Recep Türkmen kardeşimize de bakalım.
Sağ olsun YouTube kanalımızı sıkı takip eden arkadaşlarımızdan 525 karakteri 674K hesabı var. 10.017 prestij yapmış. Yine Sunspot bu kardeşimizde de var. Ghost'u var. Nick Fury'si var. Taş Adamı var. R5 kopyalı hepsi de. 24.000 karşılıklı dövüş. 21.000 macera dövüşü. 674K hesaba göre gayet güzel bir rakam. Bence 24.000 macera dövüşü, 64 66 PvP, 6'da İttifak Savaşı en değerli oyuncu. İttifakı güzel. 28 milyonluk bir ittifakta şövalyesini olmuş. 5. sahneyi fulllemiş. Artık sana da S5 oluşturma yolunda başarılar diliyorum. Ve Behzat Ç'den sonra Samet Ç 1'de 17. Samet Ç 17. 120K hesabıyla 5 yıldız Nightcrawler ve bir miktar Easy 4 yıldızlık profiliyle Zümrüdü Anka Yoldaşlığı İttifakı'nda 5 milyon 765 binlik bir ittifak. 161 karakter, 3150 de prestij. Gayet güzel. 2125 karşılıklı dövüş yapmış. Bu da iyi. 2700 macera dövüşü var. 18 PvP. İttifak Savaşı en değerli oyuncusu da iki kez olunmuş. Adam daha ne yapsın. Ama şöyle bir en azından Fatih olsan, 4. saniye turlasan ki çok zor değil. Olabilir. Nightcrawler seni bir miktar götürebilir. Seviyeni de 40 yaparsan 4.55 atabilirsin. En azından sahne oynayıp bir an önce seviyeni 40 yapmaya bak. Zaten az kalmış 38 seviyende. TC Sinan 329K hesabı, 6929 prestiji, 324 karakteri, Dostluğun Gücüsü ittifakında 36 milyonluk bir ittifak. Vay be, 329K hesaplı 36 milyonluk bir ittifak. Çok çok güzel. Süper ötesi süper. Şöyle bakıyoruz. 10.000 karşılıklı dövüş, 14.000 macera dövüşü, 41 PvP, 8 ittifak savaşı en değerli oyuncusu var. Karakterlere birazdan döneceğim. Ama daha şövalye olmamış. Acilen bir şövalye yapıştır. 36 milyonluk ittifakta seni boşa oynatmazlar. El becerim vardır ki orada bulunuyorsun. Eğer bir yan hesap değilse as hesabın yanında kontrol edilen Nick Fury var R5. Ondan sonra Heimdall diyesim geliyor ama demiyorum. Hyperion var R5 5 yıldız. Night Thrasher 6 yıldız R1. Bir de adını unuttum bu kızın. Ha, Magic. Bir de Magic savaşı da kazanmışız. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Bir de Magic'i var.
Rakamları da güzel. Zaten hesap, ittifak, her şey birbirinden güzel. Eline emeğine sağlık Sinan kardeş. Şimdi devam edelim. İttifakına bayıldım. Neredesin Firuze? Gel bakalım buraya. Evet, son olarak yok E Yusuf Jack tire 2 alttan tire falan filan diye devam <laughs> ediyor. Yazarken yorulmadım. Yusuf Jack. Yusuf Jack. Yok E Yusuf Jack. Bu karışık bir YouTube diyorum ya. Karışık bir hesap ismi olmuş sanki. 1 milyon 294 bin ittifak değil. Hakikaten 1 milyonmuş. 1 milyon 294 bin. Bir an acaba milyar <laughs> olabilir mi dedim. Yanlış görmemişim. Hesap da zaten nick'teki karışıklık hesapta da var. 283K hesap. İttifak 1 milyon. 2 tane 6 yıldız var. Bir tanesi Magneto. İnsanı manyak eder. <laughs> Hyperion R5 atılmış. Hesap 280K. Quake var. İnsanın dişinin minesini çatlatan bir görüntü açıkçası. Niye ittifakın bu kadar düşük? Nick'in niye böyle? <laughs> Sana ne diyecek şimdi, haklı olarak aynen. Neyse, 6130 prestij, 13.398 karşılıklı dövüş değil macera dövüşü. İttifak Savaşı en değerli oyuncusu yok. PvP'si 31. Valla 6 yıldızlar çok güzel. Masakre de çok güzel. İlla ki sinerjisini tamamlar bulursun. Zamanla başlıklarına bakıyoruz. Valla şövalye çıkmadığına inan şaşırdım. Vallahi şövalye bekliyordum ama yokmuş. Ki olursun. Zaten seni tek başına Magneto şövalye yapar. Hyperion'la Quake de tuz biber tüy diker üstüne. Diyorum ve seninle hesap yorumlama videomu sonlandırıyorum. Bu videolarda yer almak isteyen arkadaşlar açılırsa hemen gösteriyorum. Turgay Esra bu hesapta hesaba istek atabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Umarım en kısa zamanda tekrar görüşürüz. Hoşça kalın arkadaşlar.